Selamünaleyküm arkadaşlar. Belgin'in Bilgi Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir Antep yemeği olan soslu patlıcan kızartması yapacağız. Hadi bakalım ben bu kızartmayı nasıl yapmışım, neler kullanmışım, hep beraber tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, soslu patlıcan kızartmamız için yaklaşık altı yedi tane orta boy patlıcanı aldık. Şu şekilde yassı olacak şekilde doğradık. Bunu bir güzel yıkayacağız şimdi. Daha sonra kızartmamızın diğer aşamalarını hep beraber geçeceğiz. Evet arkadaşlar, soslu patlıcan kızartmamız için öncelikle bunun bir sosu var. Ben şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Aynı kek hamuru kıvamında. Burada çok lezzetli oluyor. Genelde ortalarda, sofralarda genel olarak yapılıyor arkadaşlar. Bunun içerisinde arkadaşlar bir tane yumurtamız var, bir kabartma tozumuz var, üç yemek kaşığı pul biberimiz var, bir tatlı kaşığı kadar karabiberimiz var, bir baş sarımsağımız var. Alabildiği kadar unumuz var arkadaşlar. Unu da koyduktan sonra biraz böyle hafif seyreltmek için bir miktar su, çok olmayacak şekilde kıvamı aynen bu şekilde olacak şekilde bir miktar su yapıyoruz arkadaşlar. Sosumuz hazırlanmış oluyor. Arkadaşlar bir baş sarımsak yaptık biz ama yine dediğim gibi damak tadınıza göre, isteğinize göre sarımsağı arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Arkadaşlar patlıcanlarımızı görmüş olduğunuz şekilde kesmiştim, biliyorsunuz, söylemiştim size. Şimdi bunları güzelce yıkadım. Bir miktar tuzlu suda da beklettim. Ardından güzelce kuruttum. Şimdi soslu patlıcan kızartmamızın yapılış aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bir miktar sıvı yağımızı kızartma tenceremizin ya da tavamızın içerisine alıyoruz. Patlıcanlarımızı aldık.
Bu çok kızgın olacak.
Ee, kızartma yağımız biraz fazla e, kızacak arkadaşlar. Böyle koyduğumuzda e, iyice kızı, kızdırmış halde olması gerekiyor. Aynen şöyle görüyorsunuz. Ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı alıyoruz. Sosumuzu bir güzel arkalı önlü bu şekilde batırıyoruz. Kızartma tenceremizin içerisine alıyoruz. Arkadaşlar bu birçok yörede görmediğiniz bir tarif olabilir. Antep yöresinde çok sıkça yapılır ve biz de çok severiz. Özellikle Ramazan sofralarında ortaya soğuk olarak ikram edilir. İnanın çok da lezzetlidir. Mutlaka denemenizi öneririm. Soslu patlıcan kızartmamız devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, muhteşem soslu patlıcan kızartmamız şu anda servise hazır. Antep'in en güzel yemeklerinden birisi de bu olsa gerek. Özellikle Ramazan sofralarında mutlaka konuk sofralarında ortaya soğuk olarak yenilebilir. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Biz bunun yanında bir miktar patates kızartması, olmazsa olmazımız köftemiz, yoğurdumuz ve yeşilliklerimizle tüketiyoruz. Siz nasıl isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi patlıcan, soslu patlıcan kızartmamızın içini sizler için açıyorum. Görüyorsunuz muhteşem bir lezzet. Çok güzel kabarmış. Çok da nefis pişmiş. Hadi o zaman bizlere afiyet olsun. İnşallah videomu beğenir. Sizler de kanalımı ziyaret edersiniz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.